Arkadaşlar hepinize selamlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Bugün Sugar Rush bin'deyiz. Uzun zaman sonra tekrardan Sugar Rush bin'in yüzüne bakalım dedim. Sizlerle birlikte yetmiş yedi bin liralık çok tatlı bir kasamız var. Bu kasamızı katlamaya çalışacağız. Hazır videoya yeni başlamışken kanala like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin daşşaklarınızı yerim. Şimdiden sizlere iyi seyirler, kendime de bol şans diyorum. Bu adam niye bu kadar samimiyiz bu adamla diyorsanız da benim karakterim böyle arkadaşlar, kusura bakmayın. Beğenmeyen siktir bir de bir videodan. Benim mizacım bu. Ben sevdiğim insanlara küfür etmeyi seviyorum. Küfürü de seviyorum. O yüzden küfürden nasıl olacak arkadaşlar, videoyu şimdiden bu saniyeden kapatırsa çok sevinirim. Başladık bakalım Süper Spin'le. Umarım kazamız hayrola. Umarım bugün mutlu bir şekilde ayrılırız. En son Sugar Rush bin'den çok güzel bir şekilde vurgunu koymuştuk. Umuyorum ki bu sefer de o vurgunu yakalayabilirik. yetmiş yedi bin lira kasamızı en kötü yüz elli bin bandına bile çıkarabilsek kafi diyeceğim abi bugün. yetmiş bin lira Allah bereket versin yani. Daha ne isterim? Mesela şu line'ı çarpan olsa atmaz. Çarpan yok diye atıyor böyle bonkör bonkör. Ben bu line'dan anladım ki beni fena sikecek bu. Yani çünkü ne zaman böyle erkenden line atsa çarpan ya çarpan açmıyor ya fena halde sikiyor. Umarım yanlış yani biliyorumdur. Dediğim gibi like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de sizlerden ricam, lütfen kurbanınız olayım. Yorumlara sabitlediğim linkten Telegram kanalımıza gelip free spin kodlarıdır, işte nakit etkinlikleridir falan filan, bir de sohbet muhabbet etmek için şu kanala gelin artık amına koyayım. Kaç video diyorum. Yani şurada toplasan yüz elli iki yüz kişiliktir belki. Sohbet eden muhabbet eden yok amına koyayım. Yaza, yazan olmayınca ben de yazamıyorum. Yarrak gibi duruyor öyle. Kimse de sohbet muhabbet açmıyor. Sohbet muhabbet açan sadece iki üç kişi var. Onların da sikine de aşağına kurban olurum. Yerim sikinizi de aşağınızı kardeşlerim benim. Tek, beni yalnız bırakmanız için teşekkür ederim buradan da size. Son spin bu arada. Evet. Yine bastığınız parayı tabii ki de alabildik mi? Alamadık. İlk elden yarrağı yemeye başladık. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Tekrardan bana destek olduğunuz için, Telegram kanalıma gelip sohbet muhabbet ettiğiniz için teşekkür ediyorum agalar. Canlar. Sizler de Telegram kanalıma gelirseniz çok mutlu olurum açıkçası. Diyeceklerim bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Artık bu orospu çocuğu oyuna adapte olmaya başladık. Benim yayın açacağım kesin. Bakın bu ay içinde yayın açacağım. yüzde yüz açacağım. Yorumlarda görüyorum. Sövüyorsunuz bana. Vallahi billahi açacağım. Bak haklısınız sövmekte. Yemin ederim haklısınız. Çok haklısınız. Bana da biri böyle dese yapmasa ben de çok fena söylerim ama bıra- vallahi bak yemin ederim. Yani gerçekten elimde değil arkadaşlar. Yemin ederim. Benim elimde olan bir şey değil. Şimdi yayın açmaya çalışacağım. Amına kodumun interneti yarrak direkt donup şey yapacak. Yani hep drop drop girecek. Drop muymuş neymiş artık. Kasıp kasıp duracak. Sonra hiçbir yarra hiçbir zevki kalmayacak yayının. Bu sefer yayın düzelse bile gelmeyeceğiniz izlemeye. O yüzden hani ben yayın açmaya başla, başlasam bile hani en kalitelisi olsun. Kaliteli bir şekilde bir şey izleteyim istiyorum sizlere. O yüzden birazcık bekliyoruz ama beklediğinize değecek yayınlar açacağıma buradan söz veriyorum sizlere. Bol eğlenceli, bol etkinlikli, bol işte Artık heyecanlı bir yayınlara başlayacağız yani. Bu arada ananı avradını sikeyim senin. sekiz bin liraya dokuz lira verdin ya. Senin ananın amına yumruk atayım gerçekten. on bin lirayla devam ediyorum abi. elli yedi bin lira kaldı kasa. otuz bin liramız gitmiş bir de. otuz bin liraya yakın bir para. üç dakikada otuz bin lira nasıl yenir? otuz bin lira yani nasıl çöp edilir? Buyurun izleyin amına koyayım. Buyurun izleyin. İşte bu yarrakta da aslında böyle zor almak lazım da. Deniyorum şansını bakalım ya. Belki vururuk. Çünkü son vurduğumuzda da ilk başta yarrak reklik yaptı. Sonradan açıldı. Umarım açılır ya. Lollipop da geliyor buraya abi. Devamında ne geliyor? Patlıcan giriyor mu oraya? Gelmeyecek amına koyayım. Gelmeyecek. Amını sikeyim ya. Patlıcanın amına koyayım ya. Dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. Bu arada son attığım videoda videonun sesini eklemeyi unutmuşum amına koyayım kısmı. E kimse de beni uyarmamış yorumlarda falan. Bir izleyeyim dedim, bakayım dedim. Videoda ses yok amına koyayım. Videoda ses yok. O kadar da izlenmiş, ben dedim silmeyeyim tekrar eklemeyeyim dedim amına koyayım. Düzeltmedim. İdare edeceğiniz artık. Ne yapayım arkadaşlar? Kusura bakmayın. Yaşlılıktan ne yarrak gidiyor ben de bilmiyorum yani. Hadi be yavrum be. üç spin kaldı amına koyayım ya. Şu ortalarda on altı çarpanlar, otuz iki çarpanlar var sadece. üç dört defa şu otuz iki çarpanların üstüne patlatsa aslında kurtarabilirik parayı. Karla geçerik ama orospu çocuğu nerede? Bir tane line bile atmıyor amına koyayım ya. Bir tane line bile atmıyor orospu çocuğu ya. iki bin iki yüz lira veriyor on bin liraya ya. Merdiven taktiğini deniyorum ama bu merdiven beni yarrağa götürüyormuş gibi hissediyorum. Beni kâra değil de böyle daha büyük bir yarra. Hani küçük bir, hani beş santimden on santimlik bir yarra. on santimden yirmi santimlik bir yarra. yirmi santimden otuz santimlik bir yarra çıkartıyormuş gibi hissediyorum. Şu anda bak. Şu anda en başta Çinli yarrağından başladık. Şu anda Türk yarrağını yedik. Yavaş yavaş da zenci yarrağına doğru gidiyoruz amına koyayım. Vallahi billahi zenci yarrağına doğru gidiyoruz ya. Şuna bak, dört spin kaldı. Orospu çocuğu on beş bin lira para bastım, altmış lira verme bana bak. Bak altmış lira verme bana. altmış bin, bak altmış lira verme bak, konuşamıyorum bile, benim tansiyonum fırlattırma bak gece gece. Gece gece amına koyayım beş dakika oldu şurada kırk bin lira para yedi ya. kırk bin lira ne demek orospu çocuğu, iki aylık maaş, iki aylık maaş. Ananı avradını sikeyim. Sarı geliyor oraya. Patlıcan, aa patlıcan demişim. Lollipop da geldi abi ama bu lollipop'u bir gün ananın amına sokacağım senin. Ananın amına sokacağım. Neden diye sor. Çünkü çarpan açtığın zaman bu amına kodumun lollipoplarını ananın amından çıkarmadığın için ben de sokacağım ananın amına. Bak orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu. dört spin beş spin oldu, daha bir kere bile kendi parasını vermedi ya. Bir kere bile parasını vermedi abi. yirmi bin lira basıyorum. Kasamın yarısına geldim sayılır ya. otuz bin lira kasa kaldı. Az önce yetmiş bin liraydı. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ananı avradını sikeyim senin. Senin ananı avradını sikeyim. Bir şeyler ver artık. Uzat muzat bir şeyler yap. Artık beni topla artık, bir şeyler yap ya. Girdik artık, çıkamıyorum da amına koyayım. Bu kadar para yedirmişken ben başka bir oyuna giremem beyler ya.
Hani size de şu duydu illa ki olur amına koyayım. Bu şimdi yedi benim paramı, aldı aldı aldı, başkasına vereceğine bana versin amına koyayım. Benim aldı, benden aldığı parayı niye başkasına yedireyim ben? Enayi miyim amına koyayım? O parayı almak için devam ediyorum. Yani inşallah alabilirim amına koyayım ya. Bari en kötü bas, bastığım parayı alabilirsem girdiğim kasayı. Vallahi gideceğim amına koyayım ya. Hadi be oğlum ya. Çok güzel bak, çarpanları açıyorsun ama dört spin kalanı niye açıyorsun amına koyayım ya? Niye dört spin kalı abi? Niye dokuz spin sekiz spin kalı açmıyorsun bu amına koyduğumun çarpanlarını da? üç spin kalı açıyorsun ya. Çok güzel, oraya mor da bir tane daha pembe atarsan, mor atarsan. Atarsan ananı götünü sikeyim senin ben. Atarsan ananı götünü sikeyim. Ha attı lan valla. Vallahi billahi attı amına koyayım. <laughs> Tamam tamam, sesimi geri aldım, özür dilerim. <laughs> Güzel abi bak, orası güzel çarpan, orası bizi üzmez. Orada patlatırsa, orada güzel bir line patlatırsa amına koyayım, orada pop line işte orada patlayacak ya. Orada patlaması lazım. Çok güzel yıldıza geldi abi. Bak yüz yirmi sekiz çarpan oldu orada. Lütfen bak, iki spin daha var. İki spin daha var. Oralarda patlat. Yukarıda bir şeyler. Amına koyayım, uzatmadın bari yıldızı vereydin. Bir tane yıldız vardı orada. Amına kodumun oyunu. Ver sarı ver. Sarı ver buraya. Çok güzel. Bir şimdi iki tane yıldız at. En yukarıya iki tane yıldız. Amına koyayım senin. O pembenin adın dur bir amının amına sok pembe. Şeyi. Pembeyi amına koyayım, şuraya bak bak. Bak o amına koyduğum pembesi olma, olmasa orada iki yüz elli altı çarpanlı yıldız var, yüz yirmi sekizde yıldız var. Amına koyayım pembesinin morunun amına koyayım. Yok neymiş, mor perdeymiş. Mor perdesinin anasını götünü sikeyim. Öyle bir şey gördüm amına koyayım. Instagram'da reelse melse hep karşıma öyle şeyler çıkıyor. Ne yarransa ne anlamı varsa da anlamadım gitti amına koyayım. Bu yeni neslinin ne yarrak direkt şeyleri var. Ben anlamadım gitti ya. Ben o yaşlarda amına koyayım. Elim sikimde pipimle, kumda pipimle oynuyordum amına koyayım. Gidiyorduk saklambaç falan oynuyorduk birbirimize. Körebe oynuyorduk. Bildi, yani. Anlamadım gitti. Şimdiki nesilde sokağa çıkmıyor amına koyayım ya. Ben, vallahi billahi. Ben de nasıl bir kumar bastım amına koyayım. Kumar hariç her yarrağımı konuştum. Ne yapayım beyler, ben de böyleyim amına koyayım. Yani çenem çık biraz. Ben de sevecekseniz böyle sevin amına koyayım zaten. O kadar yayın paylaşacağız. Ne yapayım amına koyayım, yayında sadece ekranım söyleyeyim. Aa bu geldi, aa şu geldi. Ya niye böyle yapıyorsun ya? Bir de küfür edersen böyle ya. Ben artık yıldız da atar mısın şuraya lütfen? Ya oraya değil ama bak, sarıyı atmadan önce atacaktın o yıldızı. O, o turuncuyu niye oraya attın mesela falan diye mi konuşayım amına koyayım? Böyle şey mi olur ya? Ben neysem oyum beyler. Benim istemem böyle sevsin. Sevmeyen de sektir alıp gidebilir kanala. Sevenler de like atarsa çok mutlu olurum ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Canlar, ciğerler. Daşaklarınızı sarışın platin kızlar yesin. Subuslar yesin. Ukraynalılar yesin. Son spin. Evet, altı bin lira verdi. Ben sohbet muhabbeti alacağım diye burada yarmak yemeye devam ediyorum. Yani sikeceğim ya. Vallahi billahi tüm kasa girdim, yirmi bin lira girdim abi. Artık bir şeyler versin amına koyayım ya. Artık bir şeyler versin abi. yetmiş bin lira kasayla girdim. yetmiş bin T L ya. Kaç bin dolar yapıyor lan yetmiş bin T L? iki bin dolardan fazla yapıyor ya. Az para mı iki bin dolar? Orospu çocuğu iki bin dolar. Yani miskiye para ya. Vallahi bir de güzel para amına koyayım ya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
İnşallah başlarda güzel bir şeyler veriyorsun diye yarrak kürek boş boş geçip durmazsın. Ben de bu yumruğa vallahi montere yumruğu patlatmam. Bak boş geçme Sugar Rush. Bak boş geçme. Gülüm. Bebeğim bak. Ağzımı bozmaya çalışıyorum. Her zamankinden daha az küfür etmeye çalışıyorum. Ama sen tam tersine çok daha kötü bir Okan istiyorsun. Mesela buraya bir tane scatter atmazsan ben muzumu getiririm ananın amına sokarım. At bir tane scatter at şuraya. Bir tane daha at, uzat ne olur uzat. Orospu çocuğu sabahtan beri anamı avradını siktin. Anamı siktin sabahtan beri. Orospu evladı bir kere uzatsan ananı mı sikerlerdi? Canından canlı giderdi. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Bir kere uzatsan paramı belki kurtaracağım bari. Amına koyayım girdiğim kasayı kurtaracağım, onu bile vermedi ya. Onu bile vermedi. Şu çarpanlara bak amına koyayım. Be, bir, belirli bir yerde bari. Bak konuşamıyorum. Belirli bir yerde bari altmış dört çarpan falan birlikte de orada bir şeyler patlat. Bari bir şansım olsun. Biri Anya'da biri Konya'da amına koyayım ya. Burası çok güzel ödedi bu arada. Güzel ödedi bak. Bak küfür edince, küfür edince açılıyor bu amına koyduğumun oyunları ya. Bunların anlattığı bu amına koyayım. Bak on dört bin lira verdi. Bir spin daha var. Orada çok güzel çarpanlar var. Ama kırmızı bir tane atmıyorsun ya. Atmıyorsun ya. Vay ananı avradını sikeyim. İki spin var dedim. Güzel çarpanlar var dedim. Yazıklar olsun ya. Ben de batmazsam benim de götümü siksinler. Hadi. Hadi. Batmayan Okan'ın ben amına koyayım. Tüm kasa girdim abi. otuz bin lira. otuz bin lira. En son oynadığım zaman da böyle bir şeyler yaşamıştım. Çok güzel ödeme yapmış otuz bin lira lütfen be. Hadi abi hala şansınız var. üç yüz x ödese bile kasayı toplamış oluyor. Sadece bir üç yüz x ya. Sadece bir üç yüz x ödeyeceksin lütfen. Lütfen ama böyle üç yüz x'i bırak, başından başka bir şey alamayız. Başını alırık, başını başını. Başını alırım, oynar başı başını alırık. Orospu çocuğu beş spin kaldı. beş spin kaldı. Amına kodumun evladı. Senin ana oranı sikeyim. Vallahi billahi ağlayacağım. Bıktım usandım ya. Lan ayda yılda bir gireyim dedim. Amına kodumun oyununa. Şimdi Sweet Bonanza'ya girsem bir gelir boş geçer. Ma dedim bu orospu çocuğuna gireyim. Belki bunda bir şeyler yakalarım. Belki bunda bir şeyler yaparım. Bir tane uzatma uzatma geri dedim. Uzatma görürüm dedim amına koyayım ya. Bir tane uzatma görürüm dedim. Akar gider dedim amına koyayım ya. Olmayan kafamı sikeyim ben kendi kafamın amına koyayım ya. Kafamı sikeyim ya ben. Ben sana güvenen aklımı sana giren aklımın amına koyayım ya. Sana güvenip sana güvenen aklının amına koyayım ya. Vallahi billahi amına koyayım ya. Ters psikoloji uygulamaz akşam. on iki bin lira verdi orospu çocuğu, daha iki bin var. Ben kendi aklımın amına koyayım ya. Kalp de ver oraya. Amına koyayım. Çaktı. Çaktı ters psikoloji yaptı yarraydık son spin. Hadi lan uzat lan. Uzatanın avradını sikeyim. Bari uzatmayacaksın ne yarrakta iki tane skeet veriyorsun, heyecanlandırıyorsun beni. Orospu evladı kalpten gidecektim ya. Kalpten gidecektim. Zaten şu anda stresten kalpten gideceğim. Başım ağrıdı orospu evladı. dört bin lira param kaldı. yetmiş bin liradan dört bin lira para kaldı ya. dört bin lira para kaldı. Ne hayallerle girdim bu amına kodumun sugar başına. Ne hayallerle girdim ya. Ne hayallerle girdim ya.
Hayal hırsızı orospu çocukları. Hayal hırsızı orospu çocukları. Millete gelince on tane scatter birden atmayı biliyorsunuz. Götünüze sokun o kadar scatter'ı. Götünüze sokuyorsunuz. Ben geldiğim zaman götünüze sokuyorsunuz. Ondan bana atmıyorsunuz. Amına kodumun scatter'larını. Amına kodumun scatter'larını. Size o da yetmiyordur. Ben kendiminkini de sokmak istiyorum size. Vallahi billahi benim fetişim oldu ya. Ben artık yatmadan önce Pragmatic Play'i düşünüp otuz beş çekiyorum. Pragmatic Play'i böyle yatmadan önce kafamı yastığa koyuyorum. Pragmatic'i düşünerek mastürbasyon yapıyorum amına koyayım. Pragmatic Play şöyle desem böyle önümde olsa diyorum artık. Yani vallahi billahi çok fena fetişler biriktirdim ya. Vallahi billahi çok fena fetişler biriktirdim. Yemin ederim deli ettiniz beni orospu evlatları. Orospu evlatları. Orospu çocukları. Orospu çocukları sizi. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin sizin. Sizin Allah bin bir türlü belanızı versin orospu çocukları sizi. Orospu çocukları. Son spin. Bir şey de verirsen onun amına koyayım seni. Ha, aferin orospu çocuğu. Senden de bu beklenirdi zaten. Kansız orospu evladı. Kansız orospu evladı. iki bin lira yedirip götüne sok. Amına kodumun çocuğu. Sikerler ya. Sikerler vallahi billahi. Bir kere kazandık diye girdik al. Başını aldık sikti olup gidiyor şimdi. Amına koyayım böyle işin ya. Diyecek bir şey bulamıyorum. Senin gibi oyunun tekrardan anasını avradını soyunu sopunu sülalesini sikeyim.